Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Yeni videomuza hoş geldiniz. Uzun zamandır. Ya bir izin verin ya. Şşş. Bir izin ver. Video çekmiyorduk arkadaşlar. Yani çok vaktimiz olmadı. Birkaç haftadır video çekmeye. Son durum nedir? Onunla alakalı video çekmek istedim. Videoya geçmeden önce şöyle küçük bir rica edeyim. Eğer abone değilseniz abone olarak destek olmaya ya da video istekleriniz varsa onları yorumlara bildirmeye unutmayın arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, bütün çiftlik sakinleri burada sayılır ördeklerimiz. Şu aralar ciddi anlamda yemle alakalı sıkıntı yaşıyoruz. Çok yiyorlar. Çok yedikleri gibi bir de yem fiyatları hepimizce malum. Aldı başını gidiyor. Ne yapacağız bilmiyorum. Yetiştiremiyoruz. Satıyoruz arkadaşlar yani artık ördeklerimizi. Yavaştan azaltacağız. Çünkü olmuyor yani, gitmiyor şu an. Her gün yem fiyatları alıp başını gidiyor. Bütün kızlar burada. O astrolop horozumuzu da dışarı attık arkadaşlar. Diğer horoz da kavga ediyor. Ama ciddi anlamda her yer çamur. Şu bizim Beşiktaşlı ördek. Ah seni. Bir de bunun eşi var. Bak hemen gitti zaten eşinin yanına. Eşinin yanına da hemen gitti. Bunlar bizim Beşiktaşlı ördekler. Beşiktaş'tan ziyade Damaçalı ördekler yani.
Oy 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 oy. Resmen toprak batıyor ya. Bunlar da keseceğimiz ördeklerdi arkadaşlar. Bu ikisini bugün, dün iki tane kestik. Bu ikisini bugün keseceğim. Belki de şu Amerikan'ı da keseceğim. Yani birkaç tane daha keseceğim ben bugün. Yani ortalık çamur çökek. Yem konusunda da yetişemiyoruz zaten. Şöyle göstereyim size uzak açıdan. Gördüğünüz gibi her yer çamur. Bölmeli kafeslerimizin üzerleri rüzgardan dağıldı gitti. Yani buralara kümes yapacaktık, yapamadık. Sadece bir tanesini yapabildik. Onu da boyayamadık. Boyayacaktık. Kış girince araya boyayamadık arkadaşlar. Şunlar gri beyazlar. Arkadaki süt kahveyle beyaz karışım Amerikan dişimiz. Şunlar tüylerini attıkça babalarına benzemeye başladılar. Şu anneleri. İkisi onun yavrusu. Babalarını tabii afiyetledik yani. <laughs> Bu da diğer eski gri babamız. Arkadaşlar Habeşlerimizin hepsi öldü. En son bir tane kalmıştı biliyorsunuz. O da hiçbir şey yokken öldü. Hadi hava güzel, sizi bir çıkarayım dışarıya. Bunlar var ya, hep, hep çıkacaklar dışarı. Gel. Aha yumurta. Yumurta yapmışlar, bak bak bak. Gel. Gel hadi gel. Aa, kapak açık kalabiliyor. Çamur, çökek, buraları ne yapacağız bilmiyorum ya arkadaşlar. Hayırlısı. Evet arkadaşlar, ördeklerin son durumu bu şekilde sizlerle paylaşmış oldum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videomuzu sonlandıralım artık. Görüşmek üzere.